Bakalım. Bu arada yapana teşekkür ederiz. Enes Yücel'miş. Senin için rüya meslek hangisi? Yani burada normalde bunlardan yani hiçbiri de bilim adamı gerçekten olmak isterim de yani ikinci sıradakini diye değerlendireyim. Komedyen. İnternette en çok ne vakit harcıyorsun? Zaten bunu YouTube'a <laughs> koyacağım zaten. Ben de bir YouTuber'ım. Yani dizi film izlemem. Kesinlikle sosyal medya. Bazen bir şeyler okumaya, haberleri takip etmeye. Haberleri de takip ederim biraz. Aha. Twitter'ları izlemeye. Yani kesinlikle YouTube. Şimdi şu an içinde bulunduğun durumu en güzel ifade eden hangisi peki? Aa, tabii ki de keyifli. Diğer hepsi kötü geliyor bana. <laughs> Ya. Birisini seçeceğim. Tamam işte Muhteşem Yüzyıl. Bir şehir seçmeyi istiyoruz şimdi de. Aha, Paris. Evet. Paris. En çok hangi tip sinirini bozar?
Ödedim bile.
Her şeyden nefret eden tipler, kaba insanlar, yalancı insanlar, cahil insanlar. Cahil insanlar. Bir renk seç. Turuncu. Bakalım ne çıkacak ya? Hangisi senin gerçek tutkun? Teknoloji. Enes Batur çıktı. Tıpkı Enes gibi sempatik, doğal bir karaktersin. Yaptığın işlerden önce kendin keyif almasını biliyor ve doğal olduğun için kendini çevrene de sevindiriyorsun. Komik olmak kanında var. Bir de teknoloji ve oyunlara düşkünlüğünü es geçmeyelim. Tabii ki de Enes Batur'un karakteri. Emma Phillips mi? Öyle ya. Tamam. Tarz dersek ne çıkıyor? Yine mi Enes Batur? Bu soru pek şey değerlendirmiyor. Aile desek de Enes Batur. Müzik desek de Enes Batur. Çıkacak bence. Yine Enes Batur çıktı. Dur teknoloji diyelim de. Sarı diyelim bunu. Aa, bu sefer de Orkun Işıtmak geliyor. Ama ilk çıkan zaten benim Enes Batur'unkiydi. Bakalım. Sabır, sahte insanlar.
Tokyo. Ha, Tokyo çevirirsek yine Enes Batur. O yüzden biz <laughs> Roma'ya çevirelim. Orkun Işıtmak. İşler güçler. Orkun Işıtmak. Bir şey değiştirmedi yine.
Doğru bir değişiklik bence Melih.
Ha, soru işareti. Yine Orkun Işıtmak.
Oğuzhan çok ortalarda görünmedi. İlk 45 dakika
Yazar. Yine Orkun Işıtmak. Sadece Orkun Işıtmak'la Enes Batur mu koyulur? Başka bir şey bulamıyorum. Leyla ile Mecnun. Enes Batur. Ya sadece Enes Batur'la Orkun Işıtmak var gibi. Twitch'te insanları izlemeye Enes Batur. Bakalım. Yeşil. Bir dakika. Şu soru bir şey değiştirir mi? Duygusuz. Enes Batur. Turuncu. Enes Batur. Yeşil ve mavi. Enes Batur. Yani genellikle Enes Batur çıkıyor. Aktör. Enes Batur. Sadece iki şey koymuşlar. Yorumlara bakalım.
Selçuk yerde kaldı. Oyun devam ediyor.
Oha. Nasıl çıkıyor ya? Bana niye çıkmıyor? Bana niye çıkmıyor? Dünyayı görmek. Enes Batur. Enes Batur. Değiştir değiştir Enes Batur çıksın. Adamlara Ruhi Çenet çıkmış. Bana niye çıkmıyor? Bana niye çıkmıyor? Bana çık, bana çık, bana çık. Aha, Barış Özcan. Barış Özcan'ın kanalını biliyorum. Hatta 3,14 nokta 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 devam var zaten pi sayısının videosunu yapmıştı.
Ofansif bir oyun bekliyorum ben Yunus Mallı'dan. Çünkü Oğuzhan ofansif olarak biraz eksik kaldı.
İkinci Bahar.
Doğru bir değişiklik bence.
Yine Barış pek şey değiştirmedi.
Burak Göbekli çok yalnız kalıyor. Mutlaka ikinci, üçüncü orta sahanın
Barış Özcan çok yoruluyormuş. Ve sosyal medyayı takip ediyormuş. Senarist pek bir şey değiştirmedi.
Biraz daha fazla destek olacak.
Teknoloji Barış Özcan. Müzik.
Pozisyon zenginliği
Hey, ama korkuyorum ya.
Oyun karakteri de onu gerektiriyor.
Ve Ruhi Çenet. Ruhi Çenet'i nasıl bulacağımızı da bulduk.
Yunus ara pas.
Enes Batur çıkacak diye korktum, o çocuk gördüğüm en spastik insan.
Samir Ujkani.
Ruhi Çenet.
Oğuzhan Çağatay geldiği zaman heyecanlanıyoruz. Çünkü direkt rakibinin biraz sonuca gitmeye çalışıyor ama diğer oyuncular çok Volkan
Batur'unuza yeminle bıktım ya, cidden bu adamın nesini yararlı veya eğlenceli buluyorsun. Sizin zihninizde şaşıyorum doğrusu. Araştır da gel hemen atladığına göre. Yani.
Arda'yla milli takımımızda kaldı top. Burak.
Bende değil, sadece Enes Batur çıktı.
Mücadele Rahmani'den.
Onda ise çıkmıyormuş.
Amir Rahmani taça gönderdi topu. Şimdi Arda'yla milli takımımız geliyor rakip kaleye doğru.
Ya sadece Barış Özcan, Ruhi Çenet, Orkun Işıtmak bir şey var.
Arda topun yönünü değiştirdi.
Enes Batur. Ama Uras Benlioğlu.
Gökhan, Hakan Çalhanoğlu.
Duru Önver mi? Aha Ağır Mimar.
Hani bu tipi açmamız gereken maçlarda daha önceden gol bulduğumuzu en iyi yaptığımız işlerden bir tanesi olan ceza alanı civarından serbest vuruşla pek kazanmadık bu karşılaşmada.
Lord of Gavat. Evet Murat abi GF'ye koymamışlar.
Yani Macar hakem bu konuda biraz daha verilmiş oluyor.
Ruhi çıktı. Yay.
Şimdi ilk yarıda girdiğimiz pozisyonlar genelde şut.
<laughs> Panda Reis.
Yani bir Volkan'ın kafası var.
Aa, Pinti Panda.
Bundan önce bir direkt şut. Yani pozisyona girdik ama verdik de.
Aa, ben Pinti Panda'yı bilmiyorum öyle.
Pozisyonda verdik bunun karşılığında.
Diğerler söylediklerini biliyorum ama.
Top ilk tarafta böyle olmuyor.
Ya Ruhi Çenet. <laughs> En son çıkan öyle kalsın, hadi bakalım.
Yunus Yunus ceza alanı
Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve karşınızda Ruhi Çenet. Ruhi Çenet, Çenet, Çenet. Ruhi Çenet. Ve Ruhi Çenet'in yüzü. Çok güzel ya. Şimdi videoyu bitiremedim bir türlü. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.